Merih Demiral'ın milli formasıyla ve maç sırasında vermiş olduğu bozkurt işaretiyle özdeşen bu anı bir anıt heykel olarak yapmasını ve gelecek nesillere bu kültürel ve tarihi aktarımın yapılmasını Bafra Belediye Meclisi'nde oylayarak karar alınmasını Meclis Başkanlığı'na sunarım. Hamdi Kozil, MHP Grup Başkan Vekili.
Biz bu konuda daha önce de Hamdi Bey'le görüştüğümüzde görüşümüzü söylemiştik. Evet, bir milli futbolcumuzun böyle bir hareketi yapması güzel bir şey ama bizim burada bunun heykelini ya da anıtını yapmamızı gerektirecek bir durum olduğunu düşünmüyoruz. Bizim yöremizle ilgili belki bir anıt gündeme gelirse bunu belki değerlendirebiliriz ama bu bizim için şu anda yapılması gereken bir şey değil. Belki merkezi bölgelerde, yani büyük şehirlerde bu belki gündeme gelebilir. Bir belediye bunu yapabilir. Ama bizim Bafra Belediyesi'nin şu anda gündemi bu değil. Bunu doğru bulmadığımızı söylemek istiyorum. Bunu gündeme alınmasını tabii ki siz teklif ettiniz, oylayacağız. Ama bizim idare olarak bununla ilgili görüşümüz olumsuz. Daha önce de söyledik. Bunun gündeme alınmasını diyenler arkadaşlar. Evet, sayıyor musunuz arkadaşlar? Evet, alınmasını istemeyen arkadaşlar. Evet. Evet, gündeme alınmıştır arkadaşlar.